Bardak ölçüsüyle vereyim isterseniz. 1, 2, 3 su bardağı dolu dolu köftelik kısırlık bulgurumuz var. Değil, el yakacak kadar, üzerine de çünkü soğuk su ekledim. Şöyle 1,5 su bardağı koyuyorum arkadaşlar. Karıştırayım. Bir su bardağı domatesim yok. Domates sosum var. Bir su bardağı da domates sosumdan koydum. Şöyle bir kapatacağım ağzını. Ben diğerlerini yapana kadar bir kabarmasını istiyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ilık su mu? Şöyle diyeyim, el yakacak kadar, kaynar değil. Kaynar koyarsanız hani kaynar kısırda koyabilirsiniz. Ama içli köfte, fellah köftesi, bulgurla yaptığınız siverek köftesi ya da bu çünkü hamurumsu olması, macun gibi olacağı için eğer çok kaynar yaparsanız bunu pişirirsiniz, biraz zor ezersiniz. Onun için ılıktan bir tık sıcak arkadaşlar. Şimdi bu böyle dursun. Ağzını kapatacağım. Kenara alayım. Bunu alacağız arkadaşlar. Yarım tatlı kaşığı karabiberimi koydum. Şöyle biberlerimden başlıyorum koymaya. Tatlı acı toz biberi koyuyorum. Şöyle pul biberimi istediğiniz kadar acı olsun. Yeni bahar, isot koyabildiğiniz kadar. Kimyon çok severim. Kırmızı tatlı biber. Şimdi ben tarçını arıyorum. Tarçını çok severim. Abla bitmedi mi çiğ köfte? Yok, şimdi aldım daha çiğ köfteyi kızlar ya. Tarçın. Çok az bir tarçın. Şöyle tuzumu attım. Bunu kenarıya alıyorum. Biber salçamız var. Daş gibi daş. Zehir gibi de acı.
Asiye onun başında durmadık ablacığım. Burada mıydın bilmiyorum. Şöyle bir sütlü tatlı yaptık. Ürün tanıtımını yaptım. Yaprak nasıl çıktı gülüm? Çok güzel çıktı. Kız sen neredeydin? <laughs> Yaprak geçti. Tokat Erbaa yaprağını bile tanıttık. Ankara'dan özel getirttirdiğim inanılmaz güzel nar ekşi. Bir çay bardağı döküyorum. Buna bayılıyorum. Bu inanılmaz güzel. Ankara'nın orada mı üretiliyor bilemiyorum. Çok güzel arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hülya sen de modsun biliyorsun. Şöyle bir koyacağım. Aklıma gelen şöyle. Kız çok da güzelmiş şeyi ya. Limonun suyu da çok güzelmiş. Durun bir daha sıkayım hepsini bir arada. Amanın inanılmaz. <laughs> Bulgur ıslattım arkadaşlar. Valla soğan zamanı şekil verirken soğanı koyarım arkadaşlar. Şimdi çok zamanım yok. Tavukları yıkadım. Onun dönerini yapacağım. Şimdi toz şeker mi kat dedi benim kardeşim. Ne kadar katıyorum? Tatlı mutluluklar. Şu kadar yeter mi bir tatlı kaşığı? Ve aleyküm selam. Çok mudur? Kız çabuk söyle, çok mu? Nane katmadım. Damak zevkime uygun ne varsa. Bir tatlı kaşığı kattım. Kesinlikle iddiam yok. Hanım kızımız nane dedi. Seni mi kıracağım? Nane de gitsin. Sonuçta ben yiyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir karışsın. Sumak var ama sumak koymadım kızlar. Sumak normalde ıslatılır. Biraz da sumak atalım. Şimdi bir bakalım.
Bulguru biliyorsunuz. Durdukça sertleşir. Onun için şu anda ben bir bakacağım. Bol limon, sumak, nar ekşisi, sıvı yağını koyduk. Sıvı yağ daha koyulacak. Bismillahirrahmanirrahim. Elden yoğurun. Ablacığım ele hiç zamanımız yok. Bunu ben kendim yiyeceğim. Herhangi bir iddiam yok ama çok lezzetli. Nerede elle yoğuracağız? Bir sürü işimiz var. Yarım gün çalışıyorum. <laughs> Butikçe tabii. Ya sen otur bir yerine otur. <laughs> Misafir gelebilir diye. Halamın gelini. <laughs> Seni canı çıkmasın. Biz iyi ki bu kızla yakın oturmuyoruz ha. Allah muhafaza. <laughs> Arkadaşlar Duygu'nun çok güzel tarifleri var. Kendi canlı yayın yapmıyor. Gözüme batmıyor fakat önüme tarifleri çıkıyor. Bir kontrol edin yemeğe ilgisi olan arkadaşlarımız. Bu yaprak şeyleri de kuru soğandan, kuru fasulyede artanı kullanacağım şimdi. Ya zaten keyfim yok, hiç gelemem. Yaprağı perşembe günü alacağım. Sizin isminizi verdim bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel yaprağı kızlar. Şimdiye kadar gelen, onu söyleyeyim herkese, benim yapraktan gitmiş. Kızın yaprakları güzel. Nez'in hesabından aynı yaprak deyin. Şikayetiniz olursa ürün herhalde değişimi olur. Kızın yaprağı güzel. Şöyle şimdi biraz daha yağından döktüm. Hala C, hala Ceylin ben. <laughs> Ceylin. Selam. Vallahi mis gibi ha. Ne yaptım bunda? Hemen bir eldiven daha giyeyim. Ellerin ojeli sürdüğün şeye demeyin sonra. Mecbur oje sürüyorum çünkü benim işimde tırnaklarım aynı şuralar gibi sarılık gibi oluyoruz arkadaşlar. Mecburen. Şimdi bunun dışının kurumaması için, şimdi profesyonel dışının kurumaması için ne yapıyoruz? Mod WhatsApp grubu yapsın. Gerçekten <laughs> yapayım be. Dur.
Şöyle elimizi yağla hem parlak olsun hem de dışı biliyorsunuz ne yaparsanız yapın bunun kurur arkadaşlar. Üstü onun için muhafaza edeceğiz. Şöyle mis gibi. Teşekkür ediyorum. Şöyle. Gerek yok arkadaşlar ya. Yani olup da etli eski yani şey zamanı yapmıyoruz. Et bakteri ürettiğini söylediler. Kaldırdılar. Taze taze yaparsanız tamam mis gibi. Ya kızlar paylaşayım ben size. Bunu daha önce de ben hesabımda yaptım. İçinde isot, sumak, karabiber, pul biber, aklınıza gelebilecek yeni bahar, Osmanlı mutfağına aittir. Tarçın, tarçın da seviyorum. Elinizde olan, evli misin? 40 yıllık evliyim. Elimizde olan <clears throat> hangi baharatı seviyorsanız içli köftede kullanacağınız baharatları koyun. Ben buna bir çay bardağı da nar ekşisi koydum arkadaşlar. 1,5 limon sıktım. Metabolizmayı hızlandırır. Yiyerek kilo verin. Yanına da buz gibi bir ayran. İçine Adana kurutma salçam vardı. Salça. Normal domates salçası da koydum arkadaşlar. Taze soğanla maydanozu çok yakıştırırım. Fakat maydanoz eşim yemediği için gene koyamıyorum. Sibel tarifi paylaşırım ablam. Bak var ya şu anda hakkınızı helal edin. Sıkarken bile kokusundan <laughs> ağzım sulandı, karnım aç. Ama atamıyorum. Makinede yoğurduk arkadaşlar. Şeyse elle de yoğurabilirsiniz. Makinede yoğurduk. Isotumuzu koyduk. Sevdiğiniz baharatları, tuzunuzu koyun. Makinede 15 dakikada yoğurun. Tabii ki elle, zaten orijinali elle yoğurmak değil mi arkadaşlar? Herhangi bir iddiamız yok ama lezzeti bin basar, onu söyleyeyim. Ben ne yapayım kebabı bunun yanında? Teşekkür ediyorum. Hesabımda paylaşacağım kızlar çıkınca özellikle. Dediğim gibi istemsizce 8 kilo vermişim. Ben biraz balık etliyim. Kilo vermeye yardımcı olur. Metabolizmanın acı olduğu için metabolizmayı da hızlandırır. Dışarıdan gidip de dünya kadar para vereceğinize nasıl yoğrulduğunu bile elle yoğuruyorlar. Şunu söyleyeceğim. Çok özür arkadaşlar. Özür diliyorum sizden. Şöyle size bakacağım diye yağ elimi sürmedim. Böyle bir parlasın.
Vallahi yemem kimsenin eldiven sağlıksız. Arkadaşım en azından yıkattırıyorum. Medikalden çoğunu eldivenimin alıyorum. Diğer türlü kimsenin ölü derisini yemem arkadaşlar. Kusura bakmasınlar. Şöyle rastgele limonlarımızı da koyalım. Ben ne yapayım bunun yanında kebap? Ne yapayım yani? Şöyle. Eski zaman alüminyum şeyim dursun. Hesabın niçin ismi nedir? Ne hesabın? Şöyle de yanında buz gibi dolaptan ayranımız. Şöyle de bir tatlımız var arkadaşlar. Tarifi hesabımda paylaşacağım. Bu hesabımda ve Instagram hesabımda. WhatsApp'ta olan arkadaşlarım WhatsApp. Ah canım benim. Vereyim bir tane hemen götür.
Sıcak.
Hayır hayır, soğudu valla. <laughs> Al. Hepsi senin, al. Kaşık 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 kaşık. <laughs> Eşimin en sevdiği. Tabii ki burada da paylaşıyorum. İlerleyen zamanlarda şu YouTube'a biraz şey yapacağım. Hakkınızı helal edin. Bunun kokusu. Eşim tatlı hastası. Fakat bunun kokusu mis gibi arkadaşlar. Yapın tertemiz. İnan 3 su bardağı bulgurlar. Tamam yavrum, getireceğim hepsini. Git Bahattin Bey. <laughs> Allah seni yesin, getir hepsini diyor. Bozma. Bir tane daha alayım. Kusura bakmayın lütfen. Zaten yeterince sumağının nar ekşisini koymuştum. Öyle söyleyeyim ama hakkınızı helal edin. Enişte şu an içeride. Vallahi tatlı götürüyor. Birazdan bağırır bir tane daha getir diye. İnanılmaz lezzetli. Bak şu kadar diyeyim ben size. İnanılmaz lezzetli. O kadar diyeyim arkadaşlar. Kesinlikle iddiam yok ama hazır aldıklarımızdan daha güzel lezzetli. Onu söyleyeyim çünkü ben gurmeyim. Gurme olarak yetiştirildik. Dışarıdan aldığımla ikisinin arasını kıyasladığım zaman gönül rahatlığıyla yiyorum. Acısı biraz daha az bunun. Siz istediğiniz acıyı koyabilirsiniz. Kısmet olursa yayından sonra ilk bunu bir paylaşayım.